Değerli Kur'an talebeleri, bu akşam Kur'an okumalarımızın ilk 10 dakikalık bölümünde geçen hafta üzerinde durduğumuz ketebe fiili ile farada, farz fiili arasındaki nüans farkları, hani aynı manaya, birbirine yakın manaya gelen bu iki kelime arasındaki nüans farkları konusunda kısa bir araştırma yaptı Hamiyet Tokul hanımefendi. Şimdi onun araştırmasını dinleyeceğiz. Ondan sonra rutin dersimize devam edeceğiz Bakara suresinde. Hamiyet Hanım.
Hayırlı akşamlar Kur'an talebeleri. Sizin de dediğiniz gibi bu akşam ketebe fiili ve farada fiili ile ilgili bir araştırma yaptık. İnşallah onu sunmaya çalışacağım. Ketebe fiili mazi bir fiil. Anlamı yazdı, yazıcı, katip, kaydetme, hüküm altına alma, Kur'an'da Allah tarafından yazılıp bağlayıcı kılınmış demektir. Bu da bildiğimiz gibi metafizik olarak levh-i mahfuzda yazılmış, Allah tarafından kayda geçirilmiş manalarındadır. Ketebe mazi, yektübü mazisi, ketbün ve kitabün de mastarlarıdır. Şimdi ketebe fiili mazi, geçmiş fiil olduğu için bu anlamını da etkiliyor tabii ki. Ayrıca ketebe fiili yapıldı, yani geçmişte karar verildi, karar çıktı, oldu ve bitti anlamlarında, gerçekleşti anlamlarında şeye yükleniyor, anlam yükleniyor. Buna örnek verirsek eğer En'am suresi 54. ayette kısa kısa her bir kelimeyle ilgili örnek ayetler vermek istiyorum. Diyor ki En'am suresi 54'te Allah kendi üzerine rahmeti yazdı. Ketebe fiilini kullanmış. Yani oldu bitti, artık bu değişecek bir şey değil. Tövbe 51'de diyor Allah'ın yazdığı dışında hiçbir şey bize dokunmaz de diyor Allah Teala. Yani Allah ne yazdıysa o olur anlamında. Burada da ketebe fiilini kullanmış. Mücadele suresi 21 ve 22'de de bir ayetimiz var. Onları hemen okuyayım size.
Çünkü Allah ben ve peygamberlerim mutlaka ve mutlaka galip geleceğiz diye hükmetmiştir. Burada da keteballahu le aliyenne ene ve Resulü diyor. 22'de de Allah'a ve ahiret gününe iman eden hiçbir toplumun Allah'a ve Resulüne karşı çıkanları sevip dost edindiklerini göremezsin. İsterse onlar babaları, oğulları, kardeşleri yahut akrabaları olsun. Ketebe fi gulubihim. Arkasından da diyor ki Allah o topluluk fertlerinin kalplerine imanı yazmıştır diyor. Ketebe fi gulubihim imanen. Yani iman eden kimselerle ilgili Allah onların kalplerine imanı yazmıştır diyor. Yine Haşr suresi 3'te Yahudilerle ilgili diyor ki Allah onlara sürgünü yazmamış olsaydı, yani yazmış, mutlaka dünyada kendilerini başka şekilde cezalandıracaktı. Ahirette ise onların cehennem azabı vardır diye burada da ketebe fiilini kullanmış. Yani yazıldı, karar kesin oldu. Hak yani. Şimdi Mücadele Suresini verdik örnek. Tevbe 51 verdik. En'am 54'ü verdik. Ketebe ile ilgili herhalde tahmin ediyorum bu 4 ayet, 5 ayet yeterli gelir. Şimdi ketebeden bir de kütübe fiili var. Kütübe fiilinin çok farklı fonksiyonları var. Kütübe malum şey fiil, meçhul. Meçhul bir fiil. Buna da örnekler verelim. Fakat bu meçhul fiilin özellikleri şunlar. Meçhul fiilde karar çıktı. Çünkü mazi o da. Mazinin meçhulü. Yani geçmiş mazinin meçhulü olduğu için karar çıktı, oluyor, olacak, sonsuza kadar da bu böyle devam edecek anlamı var. Bir ferman oldu, eskiden çıktı, hala geçerli ve sonsuza kadar geçerli. Geçerli olacak bir sözleşme, bir karar, bir uygulama var kütübede. Bir uygulama var. Örnek verelim. Bakara suresi 178'de ve kütübe fiilinin hitap ettiği ayetler genelde müminlere.
Örneğin Bakara suresi 178'de ey iman edenler, öldürme yani kısas konusunda size kısas yazıldı. Kütübe aleykümül kısası diyor. Ve bu kütübe fiilinde bir özellik de dediğimiz gibi ABC şıkları, hani alternatifleri var. Yazıldı ama şu durumlarda olmayabilir. Mesela işte eğer savaş olmadan önce bir anlaşmaya varılırsa savaş uygulanmayabilir. Bir şeyi var, ABC şıkkı gibi çocukların test sorularında olduğu gibi. Bakara suresi 183'te ey iman edenler, oruç size yazıldı. Kütübe aleykümüs sıyame diyor. Burada da bir alternatif var. Mesela hastasınız, işte özel günleriniz var, seyahattesiniz, seferdesiniz. Bu gibi günlerde tutmayabiliyorsunuz. Sonradan ödersiniz tutmadığınız günleri ya da hiç tutamayacak durumdasınız, diyetini ödüyorsunuz. Hani bir şeyi var, yazıldı ama ABC şıkları dediğim gibi örnek vermek için onları söylüyorum. Bir şeyi var, alternatifi var. Bakara suresi 180'de de diyor ki birinize ölüm geldiği zaman eğer geride bir servet bırakıyorsa ana babaya, yakın akrabalara bilinen bir şekilde, yani uygun bir şekilde, meşru bir biçimde vasiyet etmek müttekiler için üzerine yapılması gereken bir hak olarak yazıldı. Yani şöyle, ölüm geldiği zaman işte hissettiniz, yaş geldi, kemale erdi, vasiyet yazmak istediniz. Meşru bir şekilde, örfe uygun, işte uygun bir şekilde hani yazmaya çalışıyorsunuz. Şöyle bir örnek verebiliriz. Tabii hayattayken kişinin verdiği mal farklı olabilir veya işte mirasta evlatlarına farklı şekillerde yazabilir. Vasiyet zaten o yüzden yazılıyor. Mesela iki tane evladınız var. Birisi kumarbaz, bir tanesi doğru yolda. Bu çocuğa, kumarbaz olana daha az veya bir miktar ama diğerini daha farklı mal verebilirsiniz. Bu sizin inisiyatifinize kalmış. Yani burada ABC şıkları dediğimiz şey burada da yürürlüğe giriyor. Yani uygulama var kütübede. Kütübede uygulama var.
Şimdi Farada'ya geçelim.
Bakara 216
Farada'ya bunun yeteri kadar örnek oldu.
anladık değil mi?
Evet.
Tamam. Faraza'ya geçelim. Faraza Allah Teala'nın farz olarak uyguladığı şeyler. İşte kanun, yasa, bilinen bir hüküm ile farz, zorunlu kıldığı şeyler. Kesin hükümler, şey gibi, ferman gibi işte nasıl diyeyim, zorunlu olan şeyler. Mesela Nisa 7. ayette anne baba ve akrabalarının bıraktıklarından kadınlara da bir pay vardır. Az olanında çok olanı da farz kılınmış bir pay vardır diyor. Nasiben mefrudan diyor. Bu Allah Teala'nın farz kıldığı şeylerde kesinlikle A, B, C şıkları yoktur. Eğer Allah farz kıldıysa o üzerinde artık hiçbir oynama yapılmaz. Değişmez kanun. Mesela Nisa suresi 11'de. Onu da okuyayım hemen size. Bu hepsi. Allah size çocuklarınız hakkında erkek için iki, dişinin hissesi kadar tavsiye eder. Şayet kadınlar ikinin üstünde olursa bırakılanın üçte ikisi onlarındır. Eğer bir kız olursa yarım hisse onundur. Ölenin çocuğu varsa miras olarak bıraktığından ana babası için ikisinden her birine altıda bir vardır. Şayet ölenin çocuğu yoksa o zaman annesi için üçte bir olmak üzere ona ana babası varis olur. Şayet kardeşleri varsa annesi için altıda bir vardır. Bu taksim ölenin kendisinin yaptığı vasiyet ve borçtan sonra ödenecek borçtan sonradır. Babalarınız ve oğullarınız onların hangilerinin size fayda bakımından daha yakın olduğunu bilemezsiniz. Allah tarafından birer farz olarak bunlar kılınmıştır. Bu anlattığımız şeyler Allah tarafından farz olarak kılınmıştır diyor. Farada kelimesini kullanıyor. Yani değişmez kanun. Nisa suresi 24'te de işte nikahı önce haram olan kadınları yazdı. Sonra dedi ki nikahı helal olan kadınlardan alırsanız eğer onların mehirlerini vermeniz size farz kılındı diyor.
Ne diyor? Ücurehünne farideten diyor. Yani değişmiyor artık, bir şey belirlenmiş, o mehri ödemeniz gerekiyor. Tevbe 60'ta zekatlar ya da sadakalar diye çeviri yapılmış. Ancak Allah'tan bir farz olarak fakirlere, yoksullara, işte zekat toplamasında görevli kimselere, memurlara, kalpleri İslam'a ısındırmak için kimselere verilir, kölelere, borçlulara, Allah yolunda cihat yapanlara, yolda kalmışlara verilir diyor. Bu Allah'tan bir farzdır diyor. Faradatan minallah diyor. Değişmez bir şey. Allah kanununu koymuş. Nur 1'de yine bir örnek daha. Bu indirip hükümlerini farz kıldığımız bir suredir diyor. Değişmez bir şey. Bunun üzerinde şöyleydi, böyleydi diye bir alternatif yok, uygulama yok. Çünkü farz kılınmış. Yani uygulama var fakat Allah'ın yazdığı şeyin tam uygulanması gerekiyor. Yani şeyi yok. Hani öyle de yaparsanız olur, şöyle de olur diye bir şey söyleyemiyoruz.